Ufak çaplı yaklaşık 10-15 evde ufak çaplı zararlarımız var.
Bolu Valisi Ahmet Ümit, Mengen ilçesinde meydana gelen su baskını ve dolu yağışının ardından hasar tespit çalışmalarını yerinde inceledi.
Nasılsınız, nasıl oldunuz? Akşam evinizde mi kaldınız?
Dün yağan şiddetli yağışın ardından İl Özel İdaresi, Devlet Su İşleri ekipleri ve Mengen Kaymakamlığı ile belediye ekipleri su baskını ve dolunun etkili olduğu bölgede temizleme ve hasar tespit çalışmalarına başladı. Vali Ahmet Ümit de bölgeye giderek hasar tespit çalışmalarını yerinde inceledi ve vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini iletti. İncelemelerin ardından gazetecilere açıklamada bulunan Vali Ahmet Ümit, meteoroloji tarafından sürekli ikazlar yapıldığını vurguladı. Aşırı yağmurlar neticesinde derelerde aniden bir yüklenme ve taşkınların olduğunu da aktardı.
Can ve mal kaybımız yok Allah'a şükür. Dün akşamdan itibaren bütün yönetici arkadaşlarımız buradaydılar. Gerekli incelemeler yapıldı. Ben de hem yakından hem uzaktan takip ettim.
Vali Ahmet Ümit bu sabah erken saatlerde Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Fatih Metin'in de bölgeye gelerek incelemelerde bulunduğunu belirtti.
Bugün sabahın erken saatlerinden itibaren Bakan Yardımcımız Fatih Bey biliyorsunuz geldi. Onun programı farklıydı. O bakımdan organize hareket edemedik. Şimdi de biz arkadaşlarımızla beraber bir kez daha inceledik ve inceleyeceğiz. Tali sebepler ne, asli sebepler ne? Bunlar incelendikten sonra hem orta vadede hem uzun vadede alınacak olan tedbirlerin tamamı alınacaktır. Aynı zamanda <clears throat> vatandaşlarımızın mevcut zararları da ilgili kurumlarımız tarafından tespit edilmeye başlandı. Yasalar çerçevesinde devletimizin tüm imkanları vatandaşlarımızın yanındadır. Bu konuda hiç kimsenin tereddütü olmasın. Elimizden gelen biz de yapacağız, devletimiz de yapacaktır. Yaraları hep birlikte saracağız. Ama özellikle bir kişiyi burada biz normalde 10 tane evimizden almıştık. Yani normalde. Ama biraz daha fazla olduğu anlaşılıyor. Yerinde gördük. Evet, bir sıkıntı oldu ama inşallah daha kötüsü olmaz. Bizler de bu noktada tedbirlerimizi alacağız inşallah.
Evi ve bahçesinin su taşkınından etkilendiğini ifade eden Sıdıka Öztürk, belediye ekiplerini çağırdıklarını söyledi.
Ya dün saat 3'ten beri biz ayak başındayız. Önce bir tolu yağdı. Toldan sonra bir yağmur geldi. Gerçekten yani evlere kadar doldu. İkinci katı iki merdiven yukarı çıktı suyumuz.
Nasıl tahliye ettiniz?
Tahliye ettik hep şeyine belediye çağırdık. Sağ olsun belediye geldi, bunları kapattı. Kapatmasa saati bizim evler hep gittiydi.